Bu gidiş nereye Müslüman nereye Bu yol çıkmaz sokak Dön artık geriye Bu gidiş nereye Müslüman nereye Bu yol çıkmaz sokak Dön artık geriye Kendine kendine sonu yok bu yolun gel artık sen kendine kaldır ellerini uzat Allah'a doğru tövbe de kabul et bu günahkar kulunu açılır kapılar takip et sen o yolu takip et bulur yolunu boşa geçen zaman senden sorulacaktır. Yediğin haramlar tek tek sayılacaktır. Boşa geçen zaman senden sorulacaktır. Yediğin haramlar tek tek sayılacaktır. Bugün Sanma ki ölünce yaptın burada kalır. Sanma ki ölünce yaptın burada kalır. Kaldır ellerini uzat Allah'a doğru. Tövbe de kabul et bu günahkar kulunu. Açılır kapılar takip et sen o yolu. Takip et bulursun, kurtuluşun yolunu. Kaldır ellerini, uzat Allah doğru. Tövbe kabul et bu günahkar kulunu. Açılır kapılar, takip et sen o yolu. Takip et bulursun, kurtuluşun yolunu.